Dur geliyorum kızım, geliyorum, geliyorum. Belli ya, gidecek yeri yok. Nereye gideceğini de bilmiyor. Gel, gel, gel. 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 Yukarı doğru gidiyordu. Gel. Hadi sen tedavi ettirelim, tamam mı? Bu böyle olmaz. Ayaklarına bakın hadi arkadaşlar. Ne kadar yol yürüdüyse çamurda. Gel, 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 gel. Gel, gel. <laughs> Gel. Korkma, tamam? Gel. Aziz Allah. İkindi ezan okunuyor. Ee, yavruyu aldık çıktık. İnanın hiç gözünü açmadı hayvan, hiç böyle yatıyor. Hayırlısına bugün bir sağ selamet bitseydi bugün. Değil mi kızım? Ee, Kayseri'ye gidiyoruz. Sen daha güzelsin, seni görsünler. Ee, Kayseri'ye gidiyoruz. Ee, bir saat falan kaldı şeye, kliniğe.
Sanki canımın içinde can yok gibi. Bir de e, bunları bıraktıktan sonra bir bu kadar da yol geleceğiz. Bu saat. Belki bugün Kayseri'de kalırım. Bakalım. Bugün pazar. Ee, ama iyi iş yaptık çok şükür. Binlerce şükür, milyonlarca şükür. Allah yardım etti. Ee, yola devam edeceğim. İnşallah bir saat kaldı kliniğe. Ee, e, ulaştırdıktan sonra geri inşallah döneceğim. Yetişemezsem, yani gidemezsem, Allah izin verirse bir otelde falan kalırım. Ben hiç bu kadar e, kendimi halsiz hissetmemiştim. Bugün iyi uğraştık. Ne oldu?
Hı? Ne oldu? İşte hepsi çaresiz yardım bekliyor. Mama yemedi. Yani iki, iki te- teneke mamayı inan herhalde yirmi yirmi beş dakikada uğraştı. Birini anca yedi. Gel kızım. Gel. Gel. Gel korkma, tamam. Bak burada e, sıcakta uyudum. E, hiç gözünü açmadı gelene kadar. Kafayı kaldırıp bakmadı ben nereye gidiyorum gibi. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel. Gel. Korkma tamam benden, tamam. Gel. Gel bak. Gel kızım. Korkma. Korkma benden. Tamam. Tamam. Bismillah. Bismillah. Bakın. Diğeri de bu. Bu da ah, Bismillah. Ayağı falan hepsi böyle çamur olmuş.
Hop, gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Tamam, tamam, tamam çocuğum. Tamam, korkma.
Hah, burada bir şey var.
Hı hı.
Ne o? Akıl mı?
Dur bebeğim, dur bebeğim. Hapis abi bu.
Ay kuzum.
Tıraş makinesi. Şimdi abi bu bahsettiğim hastalıkta şey, leishmania. Göz çevresinde lezyon, ayaklarda lezyon olur.
He. He. Anladım.
Ee, böyle kuru, kuru gibi görünür.
Belirtisi var mı? Şimdi bu tahlilde çıkar mı o?
Ee, işte R B C dediğimiz şu kırmızı kan hücresi var ya, bu düşük çıkarsa yüzde doksan o demektir.
Anladım.
Özel test kitleri de var. Direkt leishmania'yı şey yapmak için.
Hmm. Hmm. O da kötü hastalık ya, Allah korusun ya. Ben biliyorum.
Diğer kan parazitleri gibi değil, bu bayağı kötü.
He.
İlacı da sıkıntı.
Evet evet. Biliyorum ben onu ya, leishmania ya.
İnsana da bulaşır bu.
Uzun zamandır de, şey etmiyor da, e, denk gelmiyor da.
İnşallah çıkmaz.
Ama hayattan bezmiş yavrum. Ama uzun yol yürümüş, uzun yol yürümüş.
Yok, yaş, yaşlı da zaten. Hmm.
Ben yani ayaklar falan çamurdan gitmiyordu artık yavrum. Ben bunu görür müydüm bilmiyorum ama bizim orada yavrular koşunca buna dedim ki herhalde şey yeni atılmış. Takip ettim, yürümekte zorluk çekiyor falan. Üzülme oldu mu?
Tamam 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 çocuğum. Evet, olabilir yüksek ihtimalle. Ölçmedi bile. Yani vücudun bağışıklığında enfeksiyonda bir problem yok.
Yok mu?
E, R B C dediğimiz işte kırmızı kan hücresi, bu kan paraziti dediğim durumda azalır.
Hı.
Hatırlıyorsan bir mikoplazma köpek getirdim. Bu üç çıkmıştı.
Hı. Hı hı.
Onda mesela Monodox dediğimiz bir ilaç var. Doxycycline antibiyotik çözüyor.
Hı hı.
De bu leishmania olma ihtimali yüksek. Ee, buna bir ben leishmania testi bulayım. Leishmania testi yapalım.
Hı hı.
Leishmania pozitif çıkarsa süreç sıkıntılı. Ama çıkabilir gibi duruyor çünkü lezyonlar da benziyor. Yani göz çevresi direkt leishmania gibi. Şuralar bak. Bu lezyon. Böyle gözün şuralar bak kurumuş gibi.
Hı hı.
Spesifik zaten. Ayaklar olur.
Ne zaman belli olur o?
Tamam, tamam bebeğim, tamam bebeğim, tamam, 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 tamam.
Korkma, korkma. Korkma.
İşte tek kedi var. Ne zaman belli olur? Bugün bulup bakmaya çalışırım da pazar ya, en kötü yarın neticeye kavuştururuz.
Tamam, pazartesi.
Hı.
Tedavisi ne gerekiyorsa yapalım.
İlacı sıkıntılı, o durumda konuşuruz.
Anladım, tamam.
Nasıl buluruz diye.
Ha, başka yerden bulmamız gerekiyor.
Bir tane var Türkiye'de.
Ha.
O da bazen stok yok giriyor. Öyle olunca genelde ya Fransa'dan ya Rusya'dan getirtiyorlar.
Anladım. Daha önce bir yaşadayım ben o sıkıntıyı ya.
Buradaki ilaç da pahalı. üç yüz küsur euro. Bize gelişi.
Bir tanesi. Bir tanesi. Vay be. Tamam, buluruz inşallah ya.
Biraz önce baktım hatta, sen videonu gördüm. Bu leishmania'ya benziyor diye baktım ilacın fiyatına ama.
Hmm. Sen şey yap. Ee, yarın hemen o kiti bul. Sana zahmet bize haber.
Şimdi ararım. Varsa hemen alırım da.
Ha tamam. Tamam.
Bugün pazar ya, kimse olmuyor klinikte.
Anladım.
Ee, abi şeyi de gönderelim.
Bismillah. Bakın. Bu hiç kafasını kaldırmadı. Ee, dur. Hadi sen dur, dolaş. Bunu da, bunu da
Ay sen nasıl güzelsin.
Aman
Ne haber?
yoldan buldum.
saati mi?
Bilmiyorum ki. Bunun çipine de bak.
Bakalım.
Dur gitme.
Dağda buldum.
Bunu.
He.
<laughs> Ne haber? Nasıl güzelsin ya?
Şimdi şu hareket etmedi abi.
He?
Şu hareket etmiyor.
Yani hareket etmeyen değil. Yani hiç gelene kadar hiç gözü şey etmedi. Ee, sürekli uyudu. Ama çok perişan buldum bunu. Ben alayım istersen, sen çekil. Bana alışkın.
Şu.
Gel.
Bunu da alıyoruz değil mi?
Ha, onu da buldum yolda.
Tamam. Bunu ben alayım, onu da sen al abi.
Onun da akıllı ağzı yüzü şiş.
Tamam.
Anladın mı? Korkuyor da.
Tamam, tamam.
Gel bakayım. Gel. Gel. Hiç kafasını kaldırmadı. Gel burada bak. E, sıcacık şeyde uyuyacağım, tamam mı? Ruh gibiyim ya. Onun çipine bakma şansımız var mı?
Var. Yok. Çip yok. Baktık da.
Ha, çip yok mu? Baktın mı?
Yok çip.
Ha, daha da buldum.
Var.
Ee, e, zor yemek yedi.
Hı hı.
Şurada.
Şurada biraz var şişlik.
Hı hı.
Buraya yara olmuş abi.
Hı hı.
Dur bir tane.
Bayağı yaş mamayı bile zor yedi.
Dur aşkım.
Seni buraya bırakayım mı lan?
Dur bebeğim, dur bebeğim.
O geceye kaldık.
Dur bebeğim. Ağzında bir şey var mı bakalım, dur. Aferin. Başka var mı abi bir yerinde şişlik bura hariç?
Yok.
Abi burayı bir şey ısırmış gibi ya. Çünkü içeriden vesaire bir şey yok. Apse de değil. Yani bir arı, böcek falan
Şurada biri ar <laughs> arı yazmış da bu havada arı olmaz ki.
olur.
Olur mu?
Davul gibi şişirir abi arı.
Yok yok, bu havada arı olur mu?
Ha bu havada.
Ha.
Ya var abi.
Başka böcek.
A- arı pürüşmüş yatıyordur şimdi.
Eşek arısı olur ya.
<laughs> He?
Eşek arısı olur ya. Eşek arısı olmaz mı?
Olur mu?
Olur bence.
Onu bir şey olmaz diyorum ya. Ona güven olmaz.
Ee, eşek, eşek arısı hep bal arısı değildir, eşek arısıdır.
Ha, olabilir o zaman.
Yoksa yok, ağrısı da yok yani.
Hmm, kuzum benim. Çok üzüldüm ama.
Kıskançlı böcek ısırınca da şişiyor.
Bu, bu, he, bunun yaralarını tedavi edin inşallah.
Aynen yani böcek de olabilir. Hı hı. Yo, yo, bu, bu şey.
Korkulacak bir tedavi şey yoksa. Ben çok üzüldüm, aldım geldim.
Yo, genel durumu da iyi zaten bu. Bir şey olmaz buna.
Hmm.
Bu hemen toparlar.
İç, iç dış parazitlerini yapsana zahmet.
Hı hı, yaparız zaten. Damla ver, hemen iç dışını yapalım.
İnan var ya, benim bu gelirken inmiştir kesin. <laughs>
Daha mı şişti? Abi zaten şey yeni ısırmıştır böyle bayağı davul gibi şişer, sonra yavaş yavaş iner.
Abo. He. Ama şey yani inan var ya e,
Dur bebeğim. Dur bebeğim. beş kilo.
ağzı şöyle yan duruyordu. <laughs>
İner. Onun için yine yaparım ben şimdi.
Kalın mı lan burada?
Ne olur olmaz diye antihistaminik yaparım. Çok mu sevdin?
Ya.
He, kanki mi oldunuz?
Nasıl güzelsin sen maşallah sen.
Hmm.
Ha bir de bana ağrı kesici yap, ne var?
<laughs> Sen nasıl oldu?
Ya pek şeyim yok ya. Hapı yutuyorum, iyiyim.
Vallahi.
Hap etkisini geçince tozu diyorum.
Şöyle.
Şey var ya.
Kristal getirsene. Yarasını silelim. Sen de çok meraklısın ama. Ne yapacağız böyle?
Göbek açıyor.
Bir de batikonlu pamuk yapacağız abi.
Dur dur, her yere çıkamazsın.
Abi burayı da kavgada da olmuş olabilir ama çok diş izi gibi durmuyor bu yarası.
Seviyor musun beni?
Bir yere takmış olabilir. Şuradan şöyle yapınca net göreceğiz şimdi.
Hmm, bak.
Yapışmış çünkü kanamış. Kan durunca. Nasıl yer?
Gel buraya gel.
Şura.
Gel. Gel. Otur bekle otur.
Bu muhtemelen bir şey,
Otur da bekle.
Hiç oturur mu? Kırlı kurt.
yani bir şey hasar vermiş buraya, ciddi değil. Sadece şura.
Hmm.
Enfeksiyon da yok zaten.
Ne? Gel bak gel. Gel. Gel de bak gel.
Buna enfeksiyon şey, antibiyotik tedavisi falan gerekiyor mu?
Eh, yani sistemik bir şey olmaz. Şimdilik yaparız da öyle devamına gerek kalmaz.
Yani birkaç gün kalsın mı?
Bence gerek yok.
Ha, tamam.
Yok yok, öyle bir durum yok yani. Şimdi bir antihistaminik yaparım.
Bak.
O ağrı için ne olur ne olmaz. Full gitsin şişlik.
Hı hı. Tamam.
Bir de antibiyotik yaparız. Uzun etkili antibiyotikler var. Üç gün etkili.
Hı.
Onlardan yaparız. Şey gerek yok.
Tamam. <laughs>
İç dışında yaptık. Daha sağlıklı bitsin. <laughs>
Burada var.
Nasıl sevdi seni? <laughs>
Çok güzel ya. Küstün mü?
لا تدخل الموضوع بعدين.
لا سوي لنا هاي. روح خلاص روح.
Aziz Allah.
لا تأخر. نص ساعة. يالين.
Ha yağlı. <laughs> Ha, güzel, çok güzel.
Güzel. Afiyet olsun abi.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Hı.
Aziz Allah. Aziz Allah. Aziz Allah. Aziz Allah.
Burası Kayseri. Senin için yemek mi koydular? Kıyma koymuşlar. Bunu gördüm, daha çok mutlu oldum. Merhametin dili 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 dini ırkı yoktur. Merhamet her kalbe yakışır. Ben bunlardan e, pay alıyorum yavrulara. E, sağ olsunlar, Kayseri'ye geldiğimde buradan alıyorum. Tesadüfe tanıştık. E, Hayriye diye bir can dostumuz vardı, o tanıştırdı. E, kahve dedi. Çok sağ ol dedim, hemen gideyim dedim. Ben yemek yemedim dedim. Yemek hazırlıyorlar ya. Aslında ben utanırım ama işte yok diyemedim. <laughs> Afiyet olsun. Sana da mı verdiler? Onlar abiler mi baktı sana? Ya. Merhamet her kalbe yakışır. Ee, Allah izin verirse üç saatimiz var yola arkadaşlar memlekete.
Bu da mı senin?
He?
Bu da mı senin?
Yok. <laughs>